Anne!
Ay Safiye.
Ay süperler ya. Baksana.
Tamam yavrum.
Bak bak şuna. Ay böyle süper süper olacak süper. Gel gel gel. Ay şu arkadakine bak.
Evet çok güzelmiş. Çok güzel.
Ay.
Tamam yavrum acele etme yavaş.
Gel de şuradan bakalım.
Sofia bir dur.
Ay şunlar böyle. Hadi gel gel içeri girelim hemen. Ay ne kadar güzeller.
Güzeller.
Hangisini giyeceksin önce?
Hadi yukarı.
Nereden? Yukarı mı çıkacağız?
Yukarı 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 çık.
Ay! <laughs> Çok güzelmiş ya. Hangisini deneyeceğiz?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba.
Biz hangisini deneyeceğiz?
Şunu. Su su su.
Şu. Şunu denemek istiyoruz.
Sizin için mi?
Hayır. Annem için.
Benim işim.
Tabii.
Anneciğim.
Olmuş mu?
Harika olmuşsun. <laughs> Yürüsene bir anneciğim, şöyle bakayım bir. Bu ne şimdi? Yürümek mi oldu bu şimdi?
Evet.
Öyle değil anneciğim. Manken gibi böyle asil yürüyeceksin. Bak beni izle şimdi. Böyle eteğini tutacaksın. Yavaş yavaş salına salına gideceksin. Hadi yürü bakayım, izleyeyim ben de.
Tamam yürüyeyim.
Yavaş yavaş salına salına. Böyle asil salına salına böyle. Heh. Süper oldu. Çok güzel oldu. Ama
Hı. Yok.
acaba bir de şunu mu denesek?
Ay yok Safiye, işte oldu bu çok güzel.
Yok yok, bir tane daha deneyeceğiz. Şunu bir deneyebilir miyiz lütfen?
Tabii.
Ya 40 yılın başında evleniyorsun. Ay bir tane mi gelinlik deneyeceksin? Hayır hayır, hepsini deneyeceksin. Onu da deneyeceksin, onu da deneyeceksin. Ay, hep... Ay niye denemiyorsun ya?
Hayır hayır denemeyeceğim, istemiyorum.
Hepsini deneyeceksin. Ay lütfen hep... Heh.
Ne oldu?
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Ben istemedim. Baksana surasına, sunlara falan.
Ha, doğru. Ben de sevmedim aslında. Bir de şunu deneyebilir miyiz? Lütfen, lütfen.
Tabii.
Sunu mu?
Ay, sizi de yoruyoruz, kusura bakmayın ama annem sonuçta. Babamla evleniyor, biliyor musunuz? Çok heyecanlı.
Ne güzel.
Safiye sus.
<laughs> Çok güzel olacak. Güzel olacak, güzel olacak. Hakikaten şu... Evet.
Deminki de güzeldi.
O güzel olacak, o güzel olacak. Onu deneyelim.
İyi günler.
İyi günler.
Biz gelinlik bakacaktık kızıma.
Ha yok, ben tezgahtar değilim.
Tezgahtar değilsen ayak altında durma o zaman. Ben kendime gelinlik bakacağım. Bir de şuna bakalım mı anneciğim?
Olur.
Allah Allah. Kendine gelinlik bakıyormuş.
Nasıl olmuş?
Canım benim, bak bu da çok yakışacak sana.
Sofia?
İstersen şunu da dene.
Sofia neredesin kızım?
Buradayım.
Abo. Kızım sen ne yaptın?
Ne yapayım? Seni beklerken canım sıkıldı. Bunu giydim ben de. Güzel olmamış mı?
Hayır olmuş olmuş da.
Hadi fotoğraf çekilip babama gönderelim.
Adamın kalbine indireceksin yani.
Bir şey olmaz ona. Mutlaka seni görmesi lazım bu gelinlikle. <laughs> Hadi, hadi şuraya geç bakayım bir. Tamam.
Sek sek hadi sek.
Çekiyorum.
Hah, hazır.
Süper. Bir de şöyle dön.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Dur öbür profilimden.
Ay! Çok güzel oldu. Sen beni çek şimdi.
Hadi sekeyim. Gül bakayım.
Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Engin'e göstereceğim bunları.
Ay yarabbi. Çok güzel oldu.
Hadi hepsini babama gönderelim.
Adam kesin kalpten gidecek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ona.
Hadi bakalım.
Bak şunu da göndereceğim.
Onu gönderme olmaz o, olmaz.
Anneciğim çok güzel çıkmışsın ya lütfen. Bütün hepsini gönderelim. Ya bakalım hangisini beğenecek.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.